Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bazı listeleme komutlarını göreceğiz. İlk olarak DISTINCT komutunu göreceğiz. Bu komut listelediğimiz sütundaki aynı değerlerin sadece bir tanesini gösterir. Örneğin bir tabloda isimler kısmını listeliyorsak ve birden fazla Ahmet varsa sadece o Ahmetlerden bir tanesini listeler. Örnek olarak bir komut yazalım. Select DISTINCT title employees, pardon, from yazmayı unutmuşuz. Select DISTINCT title from employees. Title kolonundaki bütün verileri çekecek fakat aynı olan değerleri sadece tek bir değermiş gibi gösterecek. Şöyle çalıştıralım, bir bakalım. Bakın mesela hepsinden birer adet var. Bir de asıl olan title kolonunu çekelim. Select title from employees. Şöyle çekelim. Hatta şöyle direkt çalıştıralım. Bakın. İkisi de aynı tablodaki aynı kolonu istiyor. Ama isteme tarzları farklı. Bir tanesi tamamını istiyor. Bir tanesi de benzersiz olanlar. Yani aynısından olanları istemiyor. Örneğin sales representation yok, representative, işte bunlardan iki tane olduğu için sadece bir tanesini almış. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunun dışında başka sıralama olarak bir de şöyle bir komutumuz var. Order by. Order by. Order by ile birlikte desc ve ASC komutlarımız var. Desc tersten sıralıyor. Örneğin rakamsa mesela 1'den 10'a kadar değerlerin olduğu bir kolondaki değerleri 10'dan geriye doğru sıralar desc. Ama ASC ise en baştan 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Eğer alfabetikse alfabeyi tersten sıralar desc. ASC ise alfabeyi A'dan başlayarak sıralar. Örneğin hemen bir örnek yapalım. Ne yapalım? Select yıldız from Title, pardon, employees where order by, pardon, şunu kaldıralım. Order by title desc. Şimdi çalıştıralım. Nerede title? Bakın, V'den başlayarak yapmış. Hatta daha okunaklı olması için employees ID yapalım. Employee ID. Bakın, desc dedik, 9 8 7 5 6 4 3 2 1 diye sıralamış. Ama select yıldız from employees order by employee ID ASC dersek, bakın, ASC komutumuz şöyle yapalım. ASC komutumuz birden başlıyor. Desc komutumuz ise 9'dan başlayarak listeliyor. Dersimiz buraya kadar arkadaşlar. ASC komutumuz dediğimiz gibi alfabe olursa birden A'dan başlayarak sıralıyor baş harflerini. Desc komutumuz ise Z'den başlayarak sıralıyor. Distinct komutumuz ise aynı kolondaki benzersiz değerleri alıyor. Yani aynı isimden birden fazla varsa sadece bir tanesini ekrana gösteriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.